Ne yapayım? Ne yapayım?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ethem.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi PUBG Mobile oynayacağız.
Ne yapayım? Ne yapayım? Mobile.
Daha fazla PUBG Mobile videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman şuraya başlayacağız ve müzik açıyor.
Artık gidiyor zaten. Ertiyor ne demek? Artıyor.
Şimdi şu grafiti şakasının oraya gideceğiz ve ölmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar.
Benito
Nasıl öleceğiz? Hello.
Ya yapma Emir ya.
Fuck you Arabic, fuck you Arabic, fuck you Arabic.
Aa vurma Emir ya.
Evet arkadaşlar, like atın. Hemen biz burada atlayalım. Dıt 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 dın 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 dın.
Emir. Araba çarpma. Araba çarpma.
Oha.
Emir topluyor anne. Sonra toplayacağım. Topluyorum ben. Sen atarak mı topluyorsun? Ben basket atmışım. Zaten atıyorum ya. Ama düzgün bir yere gitmiyorsa yapma. O zaman sizlere verelim. Servis, servis, servis al.
Evet, ve uzun zaman oldu. Ananı satayım chat.
Arkalarında var, arkalarında bak.
Nasıl geldi?
Bak. Burada da var.
Bunlar bizden önce geldi. Bizim buraya in in hadi acilen in.
Bak daha çokları yok, görmüyor musun? Ben toplamayacağım.
Arkadaşlar herkes tek, şimdi bakalım neler yapacağız.
Ben size yardım et.
Koş koş koş. Kaçaman kurtulaman adamlardan.
Bitirdim artık. Ben ne sen ne.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şurada adamlar.
Topluyorum topluyorum bitmedi.
Silah sesleri geliyor. Adamlar birbirlerini vuruyor.
Şimdi de masum haber.
Lili adamlar orada birbirlerini vururken benim burada şerefsizlik yapmam peki arkadaşlar.
Sene gibi seviyorsun. Neyi seviyorsun?
Ben şöyle al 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 al.
Ne yapıyorsun lan?
Orada sıkıyorlar birbirlerine ya da bir kişi öldü.
Bitmedi. Ya.
Abi bu iki katlı değil miydi bu ev ya?
Ya. Bu kimin fotoğrafı?
Tek katlıymış.
Bakayım benim. Bu benim.
Arkadaşlar her an ölebiliriz.
Evet bu beynim.
Şuraya girip hemen güzel şeyler bulmak için dileniyorum.
Beynim evet. Kapat.
Allah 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 Allah.
Ahmet görmüyor mu?
Sessiz olun.
Sessiz olun. Video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Böyle bokluk da yok.
Adam var adam.
Yani şuradan
Video canlansın. Adama git. Aksiyona gir.
şimdi aksiyona girersem onlar da beni aksiyon yapar.
Aha ayak sesi. Ayak sesi. M4 al hemen. Adam öldürecek. Arkanda adam.
Ayak sesi mi?
Evet ayak sesi vardı haritada. Hem de kırmızı. Çok yakın. Hadi dal adama dal. Yorumlara pusucu yazacaklar.
Şöyle pusucu.
Bak adam şurada. Balkondan bak. Bottur bot. Aa bak orada lan.
Orşiyo.
Bot zaten oğlum. Neden bu kadar hava?
Bir tane daha adam vardı. Orşiyo.
O da bot.
Abi ya arkadaşlar yani bu bizim şeyimiz, anlatabiliyor muyum arkadaşlar yani.
Bottur. <laughs>
Ananı satayım, hayır, M4'ü attım.
Bu daha değil zaten.
Ona M4'ün mermisi yok, yok.
Ne yapayım?
M4 mermisi.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Uy.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Arabamızda bulduk arkadaşlar. Aha orada adam var.
Ne yapayım? Aa nasıl sprey atıyorsun? <laughs> Sprey mi?
Anne atma bana, vurma, bekle.
Ömer gel.
Orşiyo.
Ay, bu nasıl bir
Sinop 57 60. Arkadaşlar Sinoplular şimdi saydırsın Ahmet'e.
Arşiyo.
Sen Sinoplu değil misin lan? Sinop'a nasıl şey yaparsın?
Bu
Orşiyo.
videoya 6 like gelirse PUBG Mobile Lite'da 2 kişi 4 kişiye saldıracağız.
Öyle bir şey yok.
Hani 1v4 var ya. Hani PUBG Mobile Lite'da.
Orşino.
Artık video atacağım.
Atıyorum ya.
Bir tane video olmaz.
Ne yapayım, kursa gidiyorum. Arkadaşlar bu arada kursa gittiğim için.
Videolar arkası süre alıyor.
Ne yapayım? Ölmeye gideyim mi şimdi?
Ne yapayım? Evet.
Dön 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 dön.
Bak.
Arkadaşlar şimdi ben nereye gidiyorum?
Mutsuzsun ha.
Hemen söylüyorum arkadaşlar.
Neden buraya geldim?
Arkadaşlar şimdi benim lootlanmam lazım. Lootlanmak için. O zaman arkadaşlar bakın şimdi efsane yerlere götüreceğim sizi arkadaşlar.
Araşıyor. Araşıyor.
O zaman.
Pochinki'ye git. Videoyu kes. Sonra Pochinki'ye git.
Evet, o yüzden ondan sonra
Sonra da öleyim. Değil mi?
ondan sonra da patlayayım.
Kime? <laughs>
Arkadaşlar o zaman biz biraz ilerlere gidelim. Hadi bakayım.
Bu nasıl isim lan? Şey.
Tamam. Arkadaşlar geldik Allah'a şükür.
Çok sokula.
Evet. Okulda şimdi katliam var arkadaşlar, o yüzden kaçın. Arkadaşlar kaçamam, kurtulamam Kıbrıs polisinden. Dır. Aha adam.
O adam var orada. Orada adam var. Orada adam var.
Bekliyorsunuz arkadaşlar.
Hem de bot değil senin gibi. <laughs>
Nerede adam?
Şurada.
Bu bot lan. Ben bunu vurursam şimdi korkar bu ya. Bekleyeceğim.
Adamda çok bok var. Bir tane vur öldü zaten o.
Oo.
Sıfır canı.
Oo.
Nereden bildim? Beyin zekam çok olduğu için.
Arşiyop.
Zekasız olduğum için ben de.
Şimdi benim kafama şey düşürecekler.
Ha ne diyorsun Emir ya?
O yüzden benim hemen şurada güzel bir şekilde, yani çok güzel bir şekilde lootlanmam lazım. Ama lootlanmam lazım.
Sen yarın evde olacak mısın?
Yarın gidiyorum işte.
Kaçta?
İkindinden sonra.
4'te falan.
Hayır, ikindinden sonra diyor.
Anne ikinden sonra ya.
Annem öyle dedi.
Mal ikinden sonra gitmiyorum. Annem yalan atmış.
Oğlum ben şapkan orada senin.
All she know.
Şapkan neden öyle? Aa.
Sana ne ya, ben böyle istedim.
Neden şapkan yok?
Rahat
Şurada mı ayarladın?
Adam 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 adam. Adam adam.
Arkadaşlar bu videoya 6 like gelirse Emir ve ben ve Ethem'le oynayacağız.
Seni gideyim bot.
Oynamayacağız arkadaşlar.
Oo bot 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 seni
Arkadaşlar pazartesi.
Evet.
bot seni bot seni bot seni bot.
Emir bot olduğu için o oynamayacağız.
Arkadaşlar pazartesi günü
Oynamayacağız. Ne?
ben ve Ahmet
O ben oynamam.
PUBG Mobile Lite oynuyoruz.
Aha.
Oğlum sen ölürsün sonra video biter.
Ölürsen video biter.
Hani hasar alırsam video biter çekiyor ya videoda.
Adam.
Ne yapayım?
Ömer nerede?
Gitti. Şunu kullansana bir merak ettim.
Ya bir yürü git ya, Allah Allah.
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
Oha.
O ne lan?
Kasete ihtiyacım var. Lan çocuk yapma yapma.
Bir bas ona.
Hayır.
Şuna mı diyorum?
Ha.
Basma.
O neydi onun adı? O şişeye mi diyorum?
O paylanço şeylerini al.
Hayır, şişeye mi diyorum?
Ha?
Lan bas bas.
Şişeye mi şişeye mi?
Hayır o özel güç mü?
Ha.
Biliyorsun sen de.
Biliyorum.
Bilmiyorsan PUBG oynamayı bilmiyorsun. Ananı satayım.
Nasıl hasar yemedin oradan?
Adam beni havada. Adam beni havada vurdu anasını satayım.
Yine bottu.
Bot. Senin gibi bot.
Yürüyüşünden belli.
Arabik bot.
Aa bak mermileri al.
Ya var benim de camış gibi ama neyse.
Bitmesin mermi.
Var sende karın gazı? Yok bende.
O buz mermi mi atıyor?
Ya oğlum sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Sen mal mısın?
Hayır.
Bekle oğlum biraz şöyle bir.
Neden şapkan <laughs> gözükmüyor senin?
Ya Allah'ım ona takmış.
Adam orada, adam orada, adam orada. He, spreymiş. Bir bassana şuna.
Ya hayır.
Sprey yap. Hayırdır lan <laughs> mallar.
Evet arkadaşlar şimdi bir paylançonun yanına gidelim gelelim.
Vay.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi paylanço babuşumuzun yanına geldik. Bize ne veriyorsun Allah rızası için?
Aa drop. Abi.
Allah Allah oh ben de vallahi bir zenginim biliyor musun? Nereye düştü?
Drop mu gelecek şimdi?
Ananı satayım. Ya drop'u da benim yakınıma at anasını satayım. Niye oralara atıyorsun? Yani işin ne?
Nereye attı ki?
Nereye attı ya Allah'ım ben oraya gidene kadar.
<laughs> Hızlı geri gidersin abi.
Toki'nin yanına gitmemiz lazım arkadaşlar. Toki'den çıkıyoruz. Hadi bay bay Toki.
Drop'a gelince biz başlatacağız.
Arkadaşlar o zaman videoyu dropla.
Aynen.
Evet arkadaşlar bakalım burada olması lazım.
Baksana drop almışlar.
Alo.
Mermiyi değiştir mermiyi.
Hala harbi kafamıza sıkarlar. Hani vardı lan burada drop?
Aldılar. Yukarı bak bir yukarı.
Oha.
Yukarı bak yukarı bir. Yukarıda drop olabilir. Yok. Almışlar ya drop'u.
Yukarıda kör müsünüz?
Sen kimsin mal?
Sen körsün bence.
Allah'ım ya. Bu arada var abi, bekle.
Nerede?
Yukarıda.
He kesin var Emir.
Tam da ortada bekletti ya. Bari şuraya gidelim de biraz bir sigara içecek.
Enerji içeceği iç. Canım full olsun.
Biraz Red Bull içeceğim de ondan önce şuraya bir gideyim.
Reklam yapma lan.
Evet arkadaşlar Red Bull kanatlandırır.
Oha lan.
Hayır bomba alacaktım babuş.
Bak 1 GB çıktı şimdiden.
Babuş bomba alacaktım. Heh, bombayı aldık arkadaşlar. Bak sizin için 1 GB'dan fazla. Aa yakıt da var, bunu da alalım. Hadi bakalım. Biz de işsiz.
Araban yok mu zaten?
Ben buraya oturacağım ve
Abi şuna baksana, belki adam olabilir çevrende. Ha?
Tamam.
İşsiz gibi full içeceğim.
Oğlum. Tam canım full oldu zaten. Bak oldu. <laughs> Yapma.
Başım ağrıyor biraz da sağlık geçiyor. Başım
Su yok su.
Aç kapıyı.
Ölürsün.
Allahu Akbar.
Su iç bari. Su. Hap içtim. Hap.
Güneşe bak hele. Ben gidiyorum.
Güneş yok ya.
Run. Aa, ayağımda.
Lan çıplak ayak.
Çıplak ayakla nasıl oynanır? Allahu Akbar.
Üstüm var ama şey ayağın yok.
Allah.
Arçıyor. Arçıyor.
Arşıyor.
Arçıyor. Arçıyor.
Bakalım nasıl bitecek, kaç bitecek yok.
Bitmedi mi?
Ben giderken mi yapmayı düşündün gerizekalı velet?
<laughs>
Tam da gidiyordum ha. Ananı satayım, tam da buraya attı. Acaba neden? Allah Allah. Niye atıyorsun?
Niye?
Arkadaşlar evet en sonunda geldi. Yubi. Ben burada şöyle bir durayım.
Yok.
Şurada bir dur.
Adamlar abi araba geçmişti az önce. Oraya bir tane
Arçıyor. Adamlar drop'a gelecek.
Gel abi gel. Orayı göremiyoruz. Göremiyoruz.
Şöyle bak.
Adam mı var orada?
Yok. Yok mu?
Abi pro gibi oyna.
Abi bak şurada. Şurada şurada bak şurada.
Uzaklarda kaldım. Çok uzaklardayım.
Abi pro gibi oyna. Hani hızlı oynuyor değil.
Abi. Oğlum geldi lan. Mermi bitti.
Sen işsiz misin gerizekalı?
<laughs> Mal.
Mal lan.
Oğlum adam var adam.
Uzaklarda kaldım.
Kim öldürdü sanıyorsun onu? Allah'tan pro
31 kill. 31 kişi kalmıştı.
<laughs>
30 kişi kaldı. Oh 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 rahatladım.
Şansa bak ya.
M249 mu ne?
Oğlum bu kötü ya.
M249 kötü mü?
En sevmediğim
Abi şu sağlık
Benim en
silah bu.
kitini.
sevdiğim şey silah yani.
Sağlık kitini alın.
Şu devliği görmüyor musun oğlum?
En sevmediğim silah.
M249. Ha sen bir yürü git sen.
Mermi değiştirmesi 10 saat.
Sen nereden anlarsın?
10 saat.
Bak şimdi ne yapıyorum? Oyunu ben kazandım ama.
Dariro.
Hoppala. Yat aşağı arkadaşlar. Daha fazla.
Şu sağlık setlerini al bari.
Arkadaşlar maçı biz kazandık. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like.
Abi.
Bir dakika ya. Benim 4x'im. Şimdi biz kazandık arkadaşlar. Hadi daha fazla böyle videolar istiyorsanız.
<laughs> Yukarı sık. Adamlar gelsin. Bir de öldürüyor musun?
Abi pro gibi oyna yani hızlı oyna değil.
Oha 1,5 GB var adamda. Siz misin bak. Nerede? Oha adam.
Abi daha canım sıkılıyor.
Orada değil. Bak ağaçta görünmüyor. Ağaçtan. Aşağıda.
Ya burada.
Yolda olabilir. Koşuyor. Oralarda olmaz ki. Bak yanda. Aa bak şurada. Oğlum adam şurada.
Sen botsun oğlum, bot lan.
Oğlum adam kaçıyor.
Anan arkadan sıkıyor. Şimdi sen şimdi nanayı yemedin mi? Nanayı.
Nane yedin şimdi. Drop'a gelmiş. Yazık. Neden sen almıyorsun? Allah'tan bot.
Hepsi bot anasını.
Aynen. Gerçekten bot ama.
Aha adam.
Aha adam. Geliyor. Yok oradan da vurmazsın. Headshot gelir. İyi, olmadı. Arabayı patlat M249'da.
Uuu. Şöyle bir tane daha sıktım kafadan.
Ah be. Sıyırdı.
Aynen ya. Tamam bekle şunu. Mermisini doldur. Korkudan.
Sprey at sprey.
Oha bunun mermisi de camış gibi oldu ama gene de 100 mermi. Tamam şimdi bak. Aha şurada. Seni gidi gerizekalı.
Oğlum nereden gördün onu? Ey abi.
Anladım.
Drop var drop. AVM'ye gidiyor onlar.
Koş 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 koş.
Sen AVM'ye git. Onları yine öldür.
Hadi öldürebilirse inşallah.
Daha hızlı.
Koş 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 koş. Ben orada pusacağım. Zaten benim bir şeye gerek kalmadı. 3x yelek, 3x kask falan gerek kalmadı.
Bir uzağında kal drop'un biraz uzağında.
Şimdi. Ama çok ses yapıyorum.
Sonra da oradan böyle şeyle bak. Oha!
<laughs>
<laughs>
Uuuu, alfa.
Bunu TikTok'a çekseydik keşke.
Ama beni her an öldürebilirler.
Videoyu çektik. Videodan şey.
Şansa bak ya.
Hoppala.
Bak oradan bak drop'a. Keskin nişan. Can bas, can bas, öleceğim la, can bas. Neden onu basıyorsun?
Ne basayım?
Ardın kitini.
Abi headshot'la. Kar 98'inle adamlara. Abi pro.
Ha orada gördün mü? Ne yapıyorsun?
Don't you know?
Uy. Bak hemen M249 al oğlum.
Don't you know?
Hadi öldürelim dedim ya.
Can can can.
Oğlum dur, bot vuruyor. Arkadan. İlk botu öldür.
Bunlar onlar.
Hayır, bot vuruyor teker teker. Neden bota vurmuyorsun? Bot zaten teker teker vuruyor. Bir sıksan ölecekti.
Diğer adamlar beni o bota bakarken
Oğlum aldın gittiler ki.
aldılar. Onunu satayım.
Uy, arkandan.
Bitti, öldüm.
Aga be.
Bot değil.
Of ne güzel de vurdum. Benim şeyimi aldı Allah şerefsiz.
En azından ilk ona girdik be.
Evet arkadaşlar, gene de ilk ona girdik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.